Bismillahirrahmanirrahim. Değerli mümin kardeşlerim ve ümmeti Muhammed, bugünkü konumuz ve sohbetimiz Allahu Azze ve Celle'nin da Kur'an-ı Azimüşşan'da yirmi beş yerde takriben namazdan bahsetmiştir. Ya eyyühellezine amenu aqimus salat ve atuz zekat diye Yüce Rabbimiz emr buyurmuştur. Yani ey ehli iman olanlar, aklı selim olanlar, belirli bir yaşa geldiğiniz zaman, yani erkek çocukların on altı yaşta, kız çocukların ise on yaşına girdiklerinde namazı Allahu Azze ve Celle farz kılır bu kullarına. Namazı kılın ve eğer üzerinizde var ise zekatınızı da verin diye Allah emretmişti. Biz bugün namazın öneminden bahsedeceğiz. Yüce Rabbimiz namazı şöyle tarif edir Kur'an-ı Kerim'de. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Ey kullarım, sizi bütün kötülüklerden koruyacak, sizi tamamı her şeyden alıkoyacak, Rabbinizden razı edecek tek yol namazdır. Sizi bütün her şeyden alıkoyacak kilit anahtar namazdır. Onun için namazınıza dikkat edin ki öbür kötülüklerden uzak durasınız. Bununla beraber o şan-ı yüce Peygamberimiz de buyurur ki: Es-salatu amuddu din. Namaz dinin direğidir, sütunlarıdır. Yani bir evde eğer direkler olmazsa onun o tavanı, sakfı çöker. Bir insanın da namazı olmazsa bütün iyilikleri zamanla aradan gider. Çünkü namazla insan Rabbine manevi olarak yaklaşır. Namazı dürüst olmayan bir insanın diğer əməlləri de dürüst olmaz. Onun içindir ki Allah Azze ve Celle her şeyin başında namazdan bahsedir. Hatta rivayetimiz var ki qəbr evinə qoyulduğu zaman Allah Azze ve Celle'nin Nekir ve Munkir ismindeki o melekleri geldiği zaman ilk sualı Rabbin kimdir, kıblen kimdir, imamın kimdir? Bunları sorduktan sonra amel defterleri açılanda namazdan başlayacaktır. Eğer namazı kabul olunupsa Allah katında diğer amelleri de inşallah peşi sıra kabul olunur. Ama namazını Rabbimiz kabul etmemişse veya hiç namaz kılmamışsa, terk-i salatsa diğer amellerinden sual olunmayacak. Çünkü namazını terk eden, namazını kılmayan bir insan Allah'ın dostu olamaz. Allah bizi namazını kılan ve namazına dikkat edenlerden etsin inşallah.